Tasarımımı gösterebilir miyim? Şimdi size bir tane gloss tanıtacağım. Çok seviyorum. Çok severim. <laughs> Şimdi ama ilk önce kutusunun şıklığını göstereyim. Çok güzel bir şey. Parlıyor. Tabii kameradan belki net olarak görünmüyor olabilir ama resmen aşk. Şimdi süreceğim ve görün. Aman tanrım, nasıl güzel bir şey. Kokusu böyle. Nasıl söylesem, bebe bisküvisine benziyor, tam yemelik. Tabii kameradan tam parlaklığı görünmüyor ama görmeniz lazım. Ay aman tanrım, kapatamadım. <laughs> Evet, aşk glossum. Bu da sana aşkım.